Sincan'dan bir zat çıktı burada belediyede belediyeyle hiç alakası olmayan konularla ilgili güdümlü bir füze gibi meclisi provoke etti. Halkın yüzde elli beşe yakın oyla seçtiği belediye başkanlığı da nerede siyaset yapacak gibi yapacağını tarif etme ükalalarını da göstermeye burada maalesef başardı. bin dokuz yüz altmıştan başladı, bin dokuz yüz seksen, oradan yirmi sekiz Şubat falan böyle bir hususlardan bahsedince şöyle bu arkadaşımız daha sonra yurt dışına hicret ettiğini söyledi. Acaba yurt dışına niye gitti? Düşündüm herhalde ya Çeçenistan'da mücadele etti, ya hakikaten bu ülkenin çıkarları için bir mücadele etti diye zannettim. Sincan'da belediye başkanı olduğu dönem kamunun parasıyla bir gece düzenliyor. Gecenin ismi Kudüs Gecesi. Gecede Türk bayrağı yok. Hizbullah liderinin posteri asılı. Orada İstiklal Marşı okunmuyor. İran, İran Büyükelçisi de özel davetli orada. Bizim Sincanlı vatandaşlarımızın vergileriyle yapılan bir toplantıda yabancı bir devlet şefinin önünde Türkiye Cumhuriyeti'nin, Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin yüreği yettiği için onu söyleyemiyor. Esas meselesi diyor ya biz antikorluyuz. Bir hap aldık. Aldığı hap Damat Ferit hapı. Türk milliyetçiliğine karşı, Atatürk'e karşı, Cumhuriyet'e karşı. yirmi sekiz Şubat, on iki Eylül bin dokuz yüz altmış bütün darbeleri yapanların Allah belasını versin. O ben İran'a kaçacağını beklerken Almanya'ya kaçmış. Biz bu memlekette, ben şahsım adına söylüyorum, on iki Eylül'ün darbe mağduru olarak dört buçuk sene Mamak cezaevinde yattım. Ama ne ülkemi gidip hiçbir yere şikayet ettim, ne de ülkemin özellikle de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün değerlerine hakaret edip ve onlarla edenlerle birlikte olmadım.